Ey Kemal Bey, bırak bu terör örgütlerinin söylediklerinin kulak vermeyi, milletin sesine kulak ver.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na böyle çağrı yaptı. Gündeminde anayasa değişikliği vardı, hedefine ana muhalefeti aldı.
Gerçek dayanışmanın, gerçek kardeş...
Eleştirilere kendine has üslubuyla yanıt verdi.
Efendim, anayasa değişikliği halk oylamasında kabul edilirse Türkiye bölünür. Hadi oradan. Türkiye'yi bölmeye kimsenin gücü yetmez. FETÖ'cülerle, PKK'lılarla, HDP'lilerle aynı ağızdan konuşuyor. Yakışmaz.
Tam da referandum tarihinin resmen açıklandığı gün Antalya'da partisinin belediye başkanlarıyla buluştu Başbakan. AK Parti'nin kampanya şarkısıyla çıktı kürsüye.
Evet, dört harf.
Desteği için MHP'ye teşekkür ederken paketin meclis maratonuna ilişkin de söyleyecekleri vardı. Meclisteki kavgalara atıfta bulundu.
Gerçek dayanışmanın İnsaf be kardeşim ya. Yani hiçbir şey olmadıysa Gökçen'e sor bakalım. Ne kadar şeffaf olduğunu anlatsın sana. Sor Fatih Şahin'e ne kadar şeffaf olduğunu anlatsın sana.
Cumhurbaşkanının imzası neden gecikti diyenlere de mesajı vardı.
Cumhurbaşkanının onaylaması birkaç gün gecikti diye inşallah Cumhurbaşkanı bunu geri gönderir diye dua etmeye başladılar. Niye korkuyorsunuz kardeşim? Niye korkuyorsunuz?
16 Nisan'a kadar meydanlarda olacağını, Türkiye'yi baştan başa dolaşacağını söyledi. Teşkilatlardan da destek istedi.